Ya ben Ankara'yı çok özledim ya.
Ne çabuk lan?
He.
La bunun Ankara'yı özlediği yok, başka şeyler.
Yok lan vallahi Ankara'yı özledim ya.
Bırak bırak.
La vallahi Ankara'yı özledim. Yemin ederim oğlum. La burada öldük oğlum ya. Hiçbir şey yaptığımız yok. Bir deliye takındık kaldık.
Yürüyün la, hadi gidiyoruz.
Nereye? Ankara'ya mı gidiyorsun?
Yok la, Ercüment almaya.
Nasıl? Adresi buldun mu sen ya? Vay. Burada mı yaşıyormuş? Burası ev değil ki. Burası bildiğin otel abi.
Ya oğlum sen cahil misin ya? Rezidans lan burası. E otel yazıyor.
Ha, tamam oğlum, tamam. İçeri girdiğimizde Ercüment'le hiç kimse konuşmayacak, tamam mı lan?
Nasıl kimse konuşmayacak? Ankara'dan boşuna mı geldik abi? Vallahi benim iki tokatım var, haberin olsun ha.
Yok, bir yiyemezsin oğlum. Konuşmayacaksın. Her şeyi ben halledeceğim. Tamam mı lan?
Ya oho! Hiç olacak şey değil abi bu ya.
Harun, arabada beklesin.
Nasıl ya?
Git arabada bekle. Yürüyün lan.
Hep beni böyle yalnız bırak, dışladınız yine beni. Siz ikili sırıtmayın salaklar. Amirim. Hep dış... Tamam ben buradayım.
Aha otel işte. Tamam oğlum bir şey mi dedik Allah Allah.
Rezidans dedin ya oğlum.
Oğlum rezidanstır belki dedik. Belki dedik.
Lan ne belkisi, rezidans dedin işte.
Dedimse dedim sen Allah, bak ağız burnu dalarım lan sana.
La oğlum bir sussanıza la. Yeter la.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ercüment Çözer burada mı?
Ercüment Bey burada değil, ara sıra kalıyor.
En son ne zaman kaldı?
Hatırladığım kadarıyla birkaç ay önce kaldı.
Sende adresi var mı onun?
Maalesef yok.
Abi ben çok acıktım. Bir şeyler yiyelim mi ya? Vallahi.
Vallahi ya bir şeyler yesek hiç fena olmaz abi ya.
Bana fark etmez lan.
Doğru la, sen yaradandan beslendiğin için senin için problem yok.
Şurada yiyelim mi lan?
Aa olur vallahi. Dur lan gevşeme lan hele.
Oğlum çok acıktım lan.
Kimse yok mu lan burada?
Ha geldi.
Hoş geldiniz.
İki hamburger.
Hamburger. Bana da hamburger ver. Ketçap koyma içine, tamam?
Peki.
Sen abi?
Ya sen bana tost ver.
Dilli kaşarlı mı abi?
Yok yok, dilimili karıştırma, sadece tost.
İçecek bir şey alır mısınız? Taze sıkılmış portakal suyu.
Sen bize kola ver, kola. Taze sıkılmış portakal suyu ne alaka ya hamburgerin yanında?
Kola, kola. Kola 3 olsun.
Sen bana çay ver.
Peki.
Demek rezidansta yoktu abi.
Otel la otel.
Ya otel motel ne fark eder? Yoktu demek ki yani.
Ya olsun, iş yeri adresi yok mu bizde? İş yerine gideriz herifin.
Ha, var orada işte. Beğen bir tanesini. Ha.
Aa, şuna bak ya. 6 sayfa. Hepsi de tek satırlık ha. Bunu 1,5 yapsa 10 sayfa olur mu?
Efendim Eda?
Amirim Ercüment'in yerini cep telefonundan tespit edememişler.
Nasıl edememişler be?
Vallahi edememişler işte.
Hey tamam. Kardeşim ayranın ne alakası var ya? Ben çay istedim, çay.
Bırak abi.
Yanlış gelmiş. Çay bu çay. Bunu götür çay getir.
Bu ne lan?
Islak hamburger.
Niye ıslattınız bunu?
Burada böyle abi.
Burada böyle demek mantıklı bir cevap değil. Ruh hastası mısın sen kardeşim?
Kardeş, sen bunları al al. Al sen bunları. Bize normal dürüm getir, tamam mı?
Kaşarlı mı olsun abi?
Kardeş normal dürüm. Yani dürümün içinde kaşarın ne işi var? Bildiğin dürüm getir ya.
İşte ıslatmadan bak.
Çayı unutma lan.
Hadi.
Sen kimi arıyorsun abi?
Alo Ercü. Neredesin lan?
İstanbul'dayım.
Ha. Taksim'e gel de bir buluşalım seninle ha.
<laughs> Taksim mi? Tam Ankaralı davranışı. İstanbul'a geldiniz, Taksim'e mi düştünüz hemen? Ya bari İstiklal Caddesi'nde gezin.
Senin evin nerede lan? Oteli niye ikametgah gösteriyor?
Arsası benim oranın. İş adresleri listesini aldınız mı?
He aldık.
Tamam işte orada bir balık restoranı var. Dün akşam oradaydım. Fazla uzaklaşmış olamam. Oradan başlayayım bence.
Senin sesin niye nefes nefese geliyorlar? Yine mi sevişiyor?
Yok, spor yapıyorum.
Ne diyor? Neredeymiş?
O listede bir balık restoranı varmış lan.
Vardı.
Abi. Ya bu kadar gelmişken diyorum ki bir İstiklal'de turlamayak mı?
Evet ya, o şart.
Tabii abi ya. Ha?
Kardeş. Bunu niye tosta bastınız?
Abi çok sevilen bir çeşitimiz bu.
Ben dedim oğlum size. Tosttan şaşmayacaksınız.
Böyle dürüm mü olur ya?
Abi nereye gidiyoruz ya?
Ya şu lokanta var ya, ona biz bir bakalım lan.
Ha abi.
Alo Behzat, ne haber lan? İyi misin oğlum? Geleyim mi?
Saçma sapan konuşma be abi.
Buldun mu lan Ercüment'i?
Yok abi yok, daha bulamadık.
Ben buldum. Dergisi var ya, orada. Bu Şaheser'le berabermiş lan bütün gün.
Şaheser ne ya?
Oğlum tanımıyor musun lan Şaheser'i? Ünlü DJ. Hani gece kulüplerine falan çıkıyor ya, o işte.
Ha. Eyvallah abi, eyvallah.
Kardeşim benim. Her zaman yanındayım. Görüşürüz.
Eyvallah.
Ne oldu?
Anlarız la şimdi dur. Şu dergiye bir bakabilir miyiz ya?
Nereye gitti la böyle?
La bizim Erci bununla çıkıyormuş ya la.
Ünlü DJ Şaheser.
Ha.
Diz çökeymiş abi.
Ha.
Disk jokey şeydi değil mi lan? Ne?
DJ'nin açılımı işte lan.
Bu herif de hiçbir şey bilmez. Disk jockey'in açılımını biliyor. Bir acayip bir tip vallahi ya.
Oğlum siz şu DJ'ye bir bakın la. Ben de lokantaya gideyim bir. Tamam mı la?
Tamam abi.
Ha. Yürü.
İstiklal'de turlamanın faydaları gördün mü? Ne bulduk? DJ Şaheser.
Nerede lan bu kulüp?
Ortaköy'deymiş.
Ortaköy nerede oğlum?
Çengelköy'ün yanına, ben askerliği burada yaptım.
Dayı bu Çengelköy Anadolu yakasında olmasın?
Yok la o bebek. Karıştırıyorsun sen.
Ha, hadi gidelim.
E hadi.
Hadi yürü.
Eminsin değil mi lan?
Lan ne demek eminsin?